Şeyle sularık da hindilik. Öyle yapıverelim. Eline sağlık canım.
Kaç kaç kaç.
Kaçtı mı?
Kaçma kaçma, dur bir daha dur. Ya bak elini.
Lastik Ekrem kaça bir alsana değişirsek ya. Kaç para? Dikiyorum arkadaşlarım bak, domateslerimi diktim bak. Şöyle iki sıra diktim. Şimdi buraya da dikeceğim. Domates getirdim. Şu ayrı bir domates arkadaşlar. Bu sırık bayağı bilemedim. Şu da yerli köy domatesi arkadaşlar.
Kaçtı vallahi.
Su dökeyim.
Allah kahretsin.
Ver ben dökeyim buradan. Hadi sen baş. Tulumba sorun bizim. Çıktı bayağı.
Bırak. Bırak.
Nanelerimi biçeceğim can bacılarım bak, nanelerim var orada. Yavrum bir tane poşet getir büyük, anamla nanemizi biçelim. Ha yavrum al da gel. Bir tane iki tane getir işte, bir büyük bir şey getir. Makas da varsa getir he. Tamam tamam gel.
Makasların üstünde orada.
Biçelim naneyi de kurutalım gayrı. Maşallah emme suyu çok biliyor musun Ekrem?
Suyu
Mehmet abi geliyor kaçırmıyor. Bizi niye kaçırıyorlar ki? Bunları kaçırıyor, bizi de kaçırıyor. Şöyle karşıma geç yavrum şuradan.
Dur yavrum, kediler ne etmiş kediler görüyor musun?
Çekeyim. Nanem yetişti arkadaşlar bak, nanem biçiyorum. Yıkayacağım. Kurutacağım bunu makasına biçiyorum şöyle makasına. Düzgün gene. Pek güzel oldu. Fışkırttırdık maşallah. Hatice yenge biçmişti.
Hı.
Ben biçtim diyor, bir hafta oldu diyor. Biçtim. İşte yenisi büyük diyor. Çoğu evin yanından da biçim yavrum.
Hı.
Bahçe işleri başladı gayrı arkadaşlar. Şimdiden sonra bahçe, ev. Başka işimiz yok. Hı. Bunlar yolun yolun geri çıkıyor. Ne kadar olmuş yani. Hı. Geçen sene böyle değildi biliyor musun?
Evet.
Kış katınca iyi oldu bence bu.
Arkadaki fasulyeler hep deşmiş mi kediler?
Ben orada deşmiş de ben onardım.
Şerefsizlere bak ya.
Hani toprak yumuşak ya.
He.
Ondan öyle diyorlar. İyi ya. Arkadaşlar hoş geldiniz Yüksel'in ev yemeklerine. Size bugün video başlatmak istedim arkadaşlar bak. Bugün domates dikmeye gidiyorum bahçeme. Bak. Bunlar çiçek arkadaşlar. Dikeceğim pırasamın kıyılarına. Burada domatesim var. Bunlardan alacağım işlerinden böyle büyüklerini arkadaşlar. Şimdi dikecek şeye. Bahçemize. 2-3 sıra dikelim diyor arkadaşlar. Hava yağmurlu ama maşallah. Gene de domateslerimiz güzel oldu. Şuna bir bak. Maşallah bak. Çimlerim güzel oldu arkadaşlar. Bu köy domatesi. Çok güzel oldu bin kere maşallah. Geleyim de toprak atacağım arkadaşlar içine. Bu kadar bir yeter. Şuna bak, biberlerim de büyüyor. Buraya gidiyorum bahçeme. Az mı? Azıcık daha alayım dur şurada. Bunlar hep köy domatesi arkadaşlar. Bak. Gidiyor mu? Yeter mi bu kadar? Gel bir bak. Bir dikelim de. Tut.
İyi, çok bile.
Çapayı alayım. Çapa neredeydi?
Büyük bir ufak şey ettiydin, çifter çifter ettiydin ufaklarını.
Ya şimdi büyüklerini bir dikelim de ufaklarını büyüsün ha. Yürü.
Nanemizi kırptık bahçeden arkadaşlar, bak nanemizi yıkadım tertemiz. Şimdi ayıklayacağım burada. Ayıklayıp kurutacağım arkadaşlar. Şöyle bak. Şuna bak gözünü sevdiğim. Bir kadın olmuş, bir kadın olmuş maşallah. Hep suladık bunu, fışkısı var bunun. Böyle dallarını ayırıyorum tek tek. Mendilin üstüne dökeceğim arkadaşlar. Beni takip edin, abone olun. Videolarımı izleyin. Maşallah dalları pek güzel olmuş, görüyor musun? Güçlü güçlü olmuş, büyük büyük. Güzel. Beni mi gördün burada?
Video çekiyorum, ayıp ayıp. Ah güzel aslan.
Nane ayıklıyorum, ne olmuş?
Vah güzel aslan vah.
Yeşilleniyor, görüyor musun?
Ne ettiler sana böyle?
Harpten çıkmış gibi oluverdi bana.
Vallahi billahi bak hele.
Ya şu Ayşe abla şey havan aldırdı da işte öyle aldırdık hepimiz.
Ne bilir o sen
Bilemedik ha ya, bilemedik, bilemedik. Hepimiz koparınca şey oluverdi ha. Büyük görünüyor aşağıdan, biliyor musun bakınca. Ondan da öyle biz de şey deyince bir dahasına iyi olur ya. Koku orada.
İnşallah.
Kim?
Gözükmüyor ki.
Ekrem tek orada dur sen. Çeker orada, sen görmüyorsun. Şimdi bastın mı kamerayı?
İyi. Bastım, çoğalım basalım.
Çekiyor mu?
Çekiyor.
Ha. Bahçemize başladık yapmaya arkadaşlar.